Hadi hanımlar kolay gelsin. Ben dükkana gidiyorum.
Lan Nadir'in topağı. Ramazan pidesini erken al, kalmıyor.
Merak etme ana, ben topu da atar gelirim.
Kudüs'ü, bugün Cevahir'in manita gelecek ya, biz kadın kadına şöyle bir bakarız iyi mi kötü mü diye.
Aslında içine dışına da bakmak lazım.
İsterseniz bir de binip test sürüşü yapın ya. Allah Allah. Ya bırakın bunaltmayın kızı. Zaten Cevahir'in sevgilisi olarak başına bir dert almış. Bir de o Zekai'ye söyleyin. Sokaklarda dolaşmasın boş boş. Okumayacaksa girsin bir işe çalışsın. Oruç lazımla kovdurtmasın kendini bana.
Tamam, tamam, tamam.
Nazan, kız gelince sen mahsustan yere bir şey düşür. Kız da iyisin almak için. E biz de bakalım malına mülküne düzgün mü diye.
Ya, ay anne, bana da öyle tersten mi baktıydınız beni almadan önce?
He baktık, tersine düzün sandık. Ne bilek aldık.
E çocuklar hadi gelin takalım maskeleri, toz alacağız. Gel. Kızım, tamam artık sen dinlen ya. Bir şey yok, tamam dinlendim yeteri kadar. Gel bakalım cücüğüm.
Vay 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 vay. Hızır abime bak be. Ellerin dert görmesin güzel abim. Şşt, bana bak Hızır abi bir şey daha diyeceğim ha. Şu bıyıklarımın uçlarından da alsana abi. Neden biliyor musun? Öpücük atınca anlaşılmıyor. Şşt, yetersiz. Oğlum bu iş beni çok heyecanlandırıyor lan.
Ne heyecanlanıyorsun hacı ya? Sanırsın akraba evliliği yapıyorsun zannederler ha. Şş, bana bak. Ben evliliğe karşıyım. Hani dulduk?
Bana bak Ulvi Moloztaş. Bu kız benim son şansım. Eğer yapacağın malak çıkışlarla bugünkü operasyonum eğer sekteye uğrarsa var ya.
Oo! Ezikinin mahsulü.
Vay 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 vay. Koyu kefal ve yavrusu.
Var bakın lan. Bugün öyle fazla ortaklarda görünme, tamam mı? Evdekiler de fazla gürültü yapmasınlar. Çok değerli misafirlerim ve saygıdeğer konuklarım olacak.
Şişt, bana bak oğlum. Asıl sen ve senin o yüksek çözünürlüklü, mükemmel ses kaliteli ailen gerçek gibi davranmasını sevinirim çünkü benim de misafirim olacak. Anlaşıldı mı? Aa, şey Hızır abi ya şu an bende hiç bozuk yok biliyor musun? Sende bir ellilik varsa ver de Ulvi bozdursun getirsin.
Tamam Cevahir, bu da benden olsun.
Allah razı olsun. Saatler olsun.
Sefil işte ya. Allah Allah. Şimdi Hızır abi, sen benim saçımdan alma, sakalımdan da alma. Sen iyisi mi Müfik'in enselerinden al acık. Şu güzelliğe bak abi. Abi şu güzelliğe bak. Abi zaten bu güzelliğe daha ne yapılabilir ki ya? He?
Allah'ım ya. Çocuğuma ışıklı bir ayakkabı bile alamıyorum. Coğrafyacılıktan başka bir meziyetim yok ki. Ben anca bayan gibi bulaşık yıkarım.
Buyurun, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz? Az kuru, az pilav, az patlıcan. Ne yersiniz?
Az bulaşık varsa
Bulaşık mı yiyeceğim be adam?
yıkayacağım. Ee, siz bayan bulaşıkçı arıyor musunuz? Ben çok titizimdir. Bayan gibi yıkarım bulaşıklarınızı. Ücret dolgun mu bari?
Dolgun adama dolgun ücret. yirmi beş liraya verirsen hemen geç başla.
Tamam. Eldiven var mı?
Oğlumun kaleci eldivenleri var.
Aa, neyse boş verin. Siz bana gösterin o dağ gibi bulaşığı da deli vereyim o dağa. Hop Ferhat Mürsel.
Geç böyle.
Ha.
Ya bu kadar olur. İnanamıyorum anne size ya. Ya hadi in ya, kız gelecek, hala hazır değiliz.
Ay oğlum ne var iki dakikada çıkarıvereceğim ben bunu şimdi.
Aa, iki ayağımızı bir pabuca sokma.
Abi.
Ha.
Ya cücüyle bir konuşsana, çocuk ben yalan söylemem diyor.
Lan gel bakayım sen buraya.
Gel oğlum.
Bu maske ne lan? Ha? Bana bak, Somer mi pırtladı lan yoksa? Ha? Şişt. Şimdi iyi dinle beni bak. Bugün seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı? Oyunumuzun adı da Somercilik oyunu. Yani bugün sen Somer olacaksın, tamam mı koçum? Yani bana dayı diyeceksin. Nazan'a anne, Mürsel'e baba, Somer'e de yine Somer diyeceksin. Anlaştık mı?
Of ya baba, ben yalan söylemeyeyim ne olur.
Lan oğlum yalan değil ki bu, oyun bu.
Of baba tamam ya.
Aferin benim cücüğüme. Tak bakayım şu maskeni. Hiç konuşmuyorsun, tamam mı? Bak konuşmayacağın her kelime için sana bir lira. Okey. Hadi bakayım. Yallah yürü. Hadi bakayım kızlar hadi. Babaanne. Anne. Nilüfer dur. Ya baby sakın o zile basma. O zil zehirli ya. Gel bizim ev burası. <laughs> Gel hayatım.
Aha. <laughs> Hayatım bak bunlar da tok mahallenin aç kedileri. <laughs>
Merhaba ablacığım ya. Aa, elinize bir şey bulaşmış. Mendil vereyim mi? Aa, <laughs> pardon. Ballı Bilal'miş. Hayırlı işler.
Çok komik. Hoş lan. Hoş. Hoş lan. Hoş.
Ay, ya sus kız, sana bir şey söyleyeceğim. ARKADA kozmik oda var. Göstereyim mi?
Ya Cevahir zaten heyecanlıyım şimdi. Heyecandan tekme tokat almayayım sana. Ya ablamı zor atlattım zaten. Yokluğumu anlamadan geri dönmem lazım. Sakin. Hadi, hadi. Sakin.
Maşallah, maşallah. Babangiller ne yapıyorlar? İyiler mi?
Normal, çalışıyor. Siz nasılsınız?
Nasıl olalım kızım? Bizler baban kadar zengin değilik. Ama bu mahallenin de sabancısı da bizik.
Ee, babacığım ekonomik sınıflandırmaya hiç girme, ana sınıfı gibi kalırız.
Affedersiniz. Buna bakmalıyım.
Ha, bak çocuğum bak bak.
Buyur, buyur kızım, buyur kızım.
Efendim babacığım.
Kızım Neşe, bana maaş dekontlarını yolla. Bak maille yollama yine, tamam mı? Bilgisayar açamam ben. Biriyle yolla.
Tamam babacığım, tamam. Müsaadenizle bir telefon konuşması daha yapmam lazım.
Tabii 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 çocuğum sen yap yap bak işin.